Şimdi Avrupa'da bu hafta bir tek ben mi kazandım? İyice baktınız mı, ben miyim o? Fıtık oldum amına koyayım ülke puanını sırtlamak. Ben de diyorum güneş niye bugün batıdan doğuyor? Ah ulan ya, ulan çok yazık oldu be. Resmen herifleri elimden kaçırdım ya. 10-0 bitecek maç 1-1 bitti. Olsun ama hala namağlup liderim ve bu gruptan lider çıkacağım inşallah. Oğlum aklınız varsa şampiyon olmayın lan. Şampiyonu Şampiyonlar Ligi'nde şampuana çeviriyorlar lan. Bir de katılmak da mecburi. Hayır belki ben gelmek istemiyorum. Gelmek istemiyorum ben. Zorla alıp götürüp dövüyorlar ya. Oğlum kendi adına konuş la. Ben her sene gidiyorum, hiç de dayak yemedim. Nasıl her sene gidiyorsun oğlum? 12 senedir Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyorsun lan sen. <laughs> O kadar oldu mu lan? Daha dün gibi. Benim dün yendiğim takım Chelsea değil miydi? <laughs> David! Gol! David! Oğlum şu tineri düzgün kullanın artık ya. Vallahi üstüne kullanma kılavuzu yazacağım he. Ben de hiç böyle olmuyor ki. Neyse Avrupa geyiğiniz bittiyse lige dönelim mi artık he? Bu haftaki kurbanımı açıklıyorum. Beşiktaş. Ya kurban olayım sorun çıkarma bana bak. Bu maçı kaybedersem iyice sıçarım. O yüzden acilen yenmem lazım seni teyzemin evladı. Yenersin kardeş, yenersin. Avrupa'da maçlar sahada oynanıyor. Bizim ligde masada. Masa mı? <laughs> Usta masa 4'ü 2 liralık daha uzatsana.